Değerli KG TV'cileri, maratona yap değil, tutturamayanlar.
<laughs> Işıklardan da mı anlayamadın?
İzleyiciler anlayamadım ya. İnsanlar da şey zannedecek, ben her hafta bilerek yapıyorum. Harbiden karışıyor biliyor musun? Hatlar harbiden karışıyor.
Karışıyor.
Özür dilerim.
Biz tüm videoları arda arda çektiğimiz için bazen karışabiliyor.
Affedersiniz. Hemen toparlıyorum.
Hedef 1000 bu arada.
Baştan. Şu an şakanın sırası.
<laughs> Gir artık.
Değerli KG TV'cileri, Tutturamayanlar programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Süper Lig'in 22. haftasının skor tahminlerini yapıyoruz. Intromuz girsin, hemen gelelim. Süper Lig'in 22. haftasının skor tahminlerini yapıyoruz. İlk maçımıza başlayalım. Eyüpspor, Sivasspor.
Eyüpspor kendi sahasında 3-1 kazanır çünkü Eyüpspor'un zaten çok iyi bir durumda. Sivasspor da geçtiğimiz hafta iyi bir şekilde kazansa da sonuçta yeri ve konumu belli, ondan dolayı 3-1 Eyüpspor.
Ben bu maçın çok bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Maçın 4-2'lik skorla Eyüpspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Konyaspor, Bodrumspor.
Konyaspor Bodrumspor bence tam 1-1 bitecek bir maç. Çünkü zaten iki takım da çok fazla berabere kalıyor. Ondan dolayı 1-1.
Ben de seninle aynı düşünüyorum. İki takım da hücum yapma konusunda biraz sıkıntılı olduğu için ben de bu maçın 1-1'lik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Bir sonraki maç Hatayspor, Antalyaspor.
Antalyaspor yeni bir teknik direktör değişikliğine gitti ve motivasyonu yüksek olan bir Beşiktaş'tan puan almayı başardı. Emre Belözoğlu'yla dikişler tutacak gibi. Hatayspor da her maç bir gol atıyor ama attığından daha fazla yiyor neredeyse. Ondan dolayı ben buna 2-1'lik Antalyaspor galibiyet diyorum.
<laughs> Seninle de bu skor tahmininde aynı fikirdeyiz. Ben de o maçın 2-1'lik skorla Antalyaspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Kayserispor, Trabzonspor.
Kayserispor Beşiktaş'tan 3, Galatasaray'dan 5, Fenerbahçe'den 6-7, Trabzonspor'dan da 4 yer peri tamamlar diyorum. Trabzonspor 4-1 alır.
Açıkçası Trabzonspor Şenol Güneş'le ilk maçlarında biraz sıkıntılıydı ama giderek oradaki kalitesini gösterdi ve kadroyu iyi sirayet etti ve Trabzonspor Abdullah Avcı ile çok defansif oynarken Şenol Güneş'le birlikte daha defansif bir futbola geçti. Kayserispor da şu anda bir teknik direktör değişikliğine gitti. Bakalım bu değişiklik ne kadar yarayacak, bunu da hep birlikte göreceğiz.
Kayseri kendi memleketim bu arada, onu da söyleyeyim.
Ama ben bu maçın 3-0'lık skorla Trabzonspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Başakşehir Samsunspor.
Zor maç, iyi bir maç. Bence 2-2 biter.
Ben maçın 2-1'lik skorla Samsunspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Bir adım önde görüyorum Samsunspor'u. Bir sonraki maç Adana Demirspor Kasımpaşa.
Kasımpaşa kendi rakiplerine karşı çok iyi bir oyun oynayamıyor. Geçtiğimiz hafta Hatayspor karşısında zaten 5-4 biten bir maç izledik. Adana Demirspor'un durumu da çok iyi değil ama ben bu maçın 0-0 biteceğini düşünüyorum.
Ben açıkçası Kasımpaşa'nın galibiyeti alacağını düşünüyorum. 3-0'lık skorla maçı kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maç Göztepe Alanyaspor.
Göztepe zaten kendi sahasında kaybetmiyor. Alanyaspor'da durumlar şu an çok karışık. Yani bir istikrar yakalayamadılar. Ondan dolayı Göztepe 3-0 alır diyorum.
Ben de maçın 3-1'lik skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Fenerbahçe Rizespor.
Fenerbahçe iyi bir havaya girdi ve bazı sistemler Mourinho ile birlikte oturmaya başladı. Rizespor da büyük takımlara karşı sönük kalıyor. Ondan dolayı 4-0 Fenerbahçe diyorum.
Rizespor'un genel olarak şu anda fena bir formu yok. Takım iyi bir toparlanma geçirdi. Fenerbahçe de keza iyi bir şekilde gidiyor. Ben bu maçın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Maçın 4-2'lik skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Ve son maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray.
Bu maçta da çok top merkezde geçecektir diye düşünüyorum ama Galatasaray 2-1 yener.
Ben de maçın 3-1'lik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Mehmet, son olarak şunu sorayım sana. Sence bu hafta Süper Lig'de toplam kaç gol atılır bütün maçlarda?
Bu hafta hazırlıksız tahmin yaptığım için tahminlerimi sayamadım ki zaten geçen hafta bu konuda feci patladım. 21 gol çıkar dedim, 42 gol çıktı, ilk katı çıktı. Bu hafta da bence bol gollü bir hafta izleriz. Ondan dolayı 28 diyeyim ya. Doğum günüm 28.
Ben de skorlarımı saydım. Bu hafta toplam 34 tane gol atılır diyorum bütün maçlarda. Bakalım kaç tane tutturacağız, hep birlikte göreceğiz.
Bakalım artık.
Değerli izleyiciler, siz de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hedefimiz artık 1000 abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.